Selamlar, ben Yusuf ve bugünkü konumuz soru cevap. Evet, soru cevap yapacağım. Ve ilk olarak istediğim bazı kişilerin isimleri çıkmışken bazı kişilerin isimleri olmayacak. Neyse, ilk sorumuz en sevdiğin oyun ne? Mesela yıllardan yıllara doğru geçerken çok fazla favori oyunum oldu, değişti veya geldi. Ama size diyeceğim ortalama ilk üçe girenler Stick War Legend, Brawl Stars ve Minecraft. Ve ikinci sorumuzda animasyona neden başladın? Bu sorunun cevabı da ilk zamanlarda 2022 ve 2023'te ilk animasyonumu yaptığımda böyle daha güzel animasyon yapmayı daha çok seviyordum böyle. Yani oyun videosuyla animasyon videosunu aynı anda yapacaktım. Sonra oyun videosu fikrini atıp sadece animasyon yapmaya karar verdim. Ve yani zaten resim çizmeyi çok seviyordum, yani arada sırada resim çiziyordum. Hem o zamanlarda bir tane kitabım da vardı, yani birleşti yani. Çizimlerden hareket eden ya, yani anlatamıyorum ben, kelimeleri dökemiyorum. Ama animasyona o yüzden resim çizmeyi sevdiğim için ve kitap yazdığım için başladım diyebilirim ana cevap olarak. Ve sıradaki soruda bu videolarla nereye varmak istiyorsun? İleriye dönük hedeflerini planlıyor musun? Planın var mı? Yani bu videolarla neyi planlıyorum? 1000 abone olmak şu an en büyük hedefim. Ondan sonra 500 abone falan filan. Yani bu videolarla da yani öyle pek bir şey yok, yani eğlencesine atıyorum videoları. Hiç şöyle böyle önemli bir tane nedeni yok. Düz canım istiyor atıyorum. Ve üçüncü sorumuzda en ilgini çeken konu nedir? Benim bir tane düşündüğüm konu var. Bu birazcık daha 1-2 sene önceye de gidiyor. Aynayı alıyorsunuz, bir aynanın karşısına geçiyorsunuz ama elinizdeki aynadan büyük. Ve aynada aynayı buluyorsunuz. Bu sayede aynada ayna kendisini bulduğu için ayna aynayı yansıtıyor. O sizin tuttuğunuz aynada o önünüzdeki aynayı yansıtıyor. Önünüzdeki aynada sizin elinizdekini yansıtıyor. Böyle sınırsız döngü gibi bir tane, yani sınırsız döngü gibi bir şey açıyorsunuz yani böyle. Çok garip bir şey yani. Bir videosunu yaparım yani. Böyle nasıl yapıldığını veya nasıl gibi bir şey olduğu hakkında. Evet, bugün soru cevabı da bitirdik. Büyük ihtimalle yarın ve ondan sonraki günde Madness Battle 4. bölüm gelebilir. Ama net bir şey söyleyemem. Ama size de bir tane sorunuz olsun istiyorsanız bir dahaki soru cevabında yorumlara yazabilirsiniz sorunuzu. Neyse, bay bay.